Adana'da kurulan Dijital Kuluçka Merkezi sanal ortamda girişimcilerle yatırımcıları bir araya getiriyor. Türkiye'de tek olan merkezin amacı genç girişimcilerin her türlü projesinin hayata geçmesini sağlamak.
Genç girişimcilere olanak sağlıyor. Projelerin hayata geçmesine aracılık ediyor. Adana'da kurulan Dijital Kuluçka Merkezi sitesine fikirlerini yükleyen girişimciler yatırımcıların dikkatini çekmeye çalışıyor.
Geliştirmeye çok açık aslında bir alan.
Tarafları çevrim içi buluşturan Dijital Kuluçka Merkezi salgın nedeniyle daha da önem kazandı.
1,5 milyar dolar bugün itibariyle.
Bu yazılımda mentörlerle girişimciler bir araya geliyorlar. Hem görüntülü konuşma yapabiliyorlar hem projelerini sunabiliyorlar. Daha sonrasında aynı platform üzerinden yatırımcıyla bir araya gelebiliyorlar ve demo day'lerle bu projelerini yatırımcılarla da buluşarak finansman da sağlıyorlar.
Genç girişimciler fikirlerini hayata geçirip dünya çapında şirketler haline gelmeyi hedefliyor.
Dünyada yapılan 3 tane yüz tanıma teknolojisinden birini gerçekleştirdim. Çekilen binlerce fotoğrafı, hatta yüz binlerce fotoğrafı saniyeler içerisinde size ait olanları önünüze çıkarmak ve bunu telefonunuza indirmektir.
Kuluçka Merkezi'ndeki yatırımcılarsa yeni fikirlere yatırım yapmak istiyor.
Girişimcilerin dijital platformu.
Dijital Kuluçka Merkezi'nde yatırımcı olarak kayıt yaptırdım. Türkiye'de birçok genç, özellikle üniversiteli inovatif iş fikri olan genç, finans imkanı bulamadığı için iş fikrini hayata geçiremiyor. Çocukların iş fikirlerine yatırım yapıp finansal katkı sağlıyorum.
Adana'daki Startup Cafe'de genç girişimcilere ofis ortamı desteği sağlıyor.